Yeni bir videodan daha merhaba. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek verirseniz çok memnun olurum. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar bir iki şeyi hatırlatmak istiyorum. Hemen onları hatırlatıp hızlıca videoya geçeyim. Biliyorsunuz puan sitesi güncellendi. bin beş yüz coin için arkadaşlar puanlarımız güncellendi. Yalnız e, kayıt yaptığımız yerden değil, ismimizi arattığımız yerden puanlarınıza bakmanız gerekiyor. Kayıt olan yerdeki puan güncellenmemiş arkadaşlar. Bu birinci hatırlatacağım şeydi. İkincisi, bu video yayınlandığında muhtemelen gelmiş olacak arkadaşlar. Maç günü etkinliği gelecek ve iki kat coin verecek. Bu aynı şekilde pazartesi gelecek ve önümüzdeki cuma da gelecek. Maç günü etkinliklerinde arkadaşlar iki katı coin olacak. Bunu da hatırlatayım dedim. Şimdi gelelim arkadaşlar videomuzun konusuna. Konami resmi olarak açıkladı. Pazartesi günü arkadaşlar Real Madrid ve Atletico Madrid Club Selection'ları geliyor ve içlerinde mükemmel oyuncular var. Konami bu Club Selection'larda çıtayı bir tık yükseltti arkadaşlar. Artık Club Selection'larda geçen hafta Liverpool'la başlamıştı. Club Selection'da gelen oyuncularda gerçekten mükemmel oyuncular var. Şimdi bu videoda hızlıca öne çıkan oyuncuları değerlendireceğiz arkadaşlar. Oyuncuların maksimum seviyelerini vereceğim ve bu iki Club Selection'daki önemli oyuncuların özelliklerini de size anlatmaya çalışacağım. Hangisinin öne çıktığını. Şimdi hızlıca arkadaşlar Atletico Madrid'den başlayayım. Şimdi burada Morata var. doksan beş oluyor. Bu daha önce de gelmişti. Hani elinizde muhtemelen birçoğunuzun çok üst düzey e, forvetler olduğu için Morata'yı istemeyebilirsiniz. Oblak var. Kalede Oblak var arkadaşlar. Oblak'ın özellikleri çok iyi. Yalnız e, kaleci temizleme özelliği bir doksan altı ama yine de maksimumda doksan beş oluyor. Çok çok iyi bir kaleci. Kalecisi olmayana inşallah çıkar. Arkadaşlar sağ açıkta Correa var. Maksimumda doksan beş oluyor. Bu enteresan bir oyuncu. Özellikleri üst seviye değil. Yani ortalamanın bir tık üstü. Ama e, oyun tarzı on numara. on numara daha önce e, sağ açık görmemiştim arkadaşlar. Kontrol oynayanların çok işine yarayabilir. Llorente var defansif orta sahada. Maksimumda doksan üç oluyor. Ortalama bir oyuncu. Onun haricinde arkadaşlar Stoper Hermosa var. Hermosa yok edici oyun tarzına sahip bir oyuncu. Dediğim gibi maksimumda doksan dört oluyor. Oyunun belki de en hızlı stoperi. Defansif özellikleri özellikle üst seviye olmasa da, yani doksan beş ve üstü olmasa da yine de iyi defansif özellikleri var. İşinize hızlı ve yok edici oyun tarzına sahip bir defansa arayanların işine yarayabilir. Yalnız burada dikkatimi çeken bir özelliği var. Agresifliği seksen sekiz, normalde yok edici oyun tarzına sahip oyuncuların agresiflikleri çok iyi oluyor arkadaşlar. doksan beş ve üstü oluyor genelde. Bu benim dikkatimi çekti burada. Devam edeyim. Sol bek Renan Lodi var. Sol beke ihtiyacı olanlar için gayet iyi bir sol bek bence. Hızı güzel, doksan iki. Onun haricinde top sürmesi ve alçaktan pası iyi arkadaşlar. Sıkı top tutma özelliği iyi, seksen yedi oluyor. Siz de ekranda görüyorsunuz zaten. Top kazanma seksen beş. Onun haricinde dayanıklılık doksan dört. Bence ortalama bir dengeli ofansif bir sol bek arkadaşlar. Sol beki olmayanların gayet işine yarar. Onun haricinde arkadaşlar Saul var. Özellikle arkadaşlar Saul'un biliyorsunuz tam orta saha oyun tarzı. Üçlü orta saha oynayanlar için bence çok ideal bir orta saha arkadaşlar. Hemen size dikkat çeken özelliklerini anlatayım. Top kontrolü çok iyi, doksan beş, alçaktan pas doksan altı, yüksekten pas seksen yedi, hızı seksen altı arkadaşlar. Orta saha için gayet hızlı bir oyuncu. Onun haricinde bitiriciliği seksen beş, kafa seksen dokuz, defansif özellikleri iyi. Defansif farkındalık seksen beş, top kazanma seksen sekiz, agresiflik doksan dokuz arkadaşlar. Daha ne olsun. Bence özellikle üçlü orta saha oynayanlar için çok tamamlayıcı bir oyuncu. İhtiyacı olana inşallah çıkar. Onun haricinde arkadaşlar tabii ki bu Atletico Box'ından herkesin isteyeceği bir oyuncu var. yüz Felix arkadaşlar. Maksimumda yüz oluyor. Ekranda da görüyorsunuzdur. Özelliklerine bakınca birçok özelliği mükemmel. Hemen size dikkat çeken özelliklerini paylaşayım. Ofansif farkındalık doksan iki, top kontrolü doksan dokuz, top sürme doksan yedi, sıkı top tutma doksan sekiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel özellikleri var. Alçaktan pas doksan dört, yüksekten pas doksan bir. Bunlar da çok iyi. Bitiricilik doksan beş mükemmel.
Kafa seksen sekiz gayet iyi. Tek e, kötü bir özelliği var burada arkadaşlar. O da falso altmış üç. Hızı doksan beş, hızlanma doksan yedi, şut gücü doksan altı. Gerçekten mükemmel özelliklere sahip arkadaşlar. Gizli forvet. Sıçrama seksen dokuz, denge doksan yedi, dayanıklılık doksan üç. Arkadaşlar burada falso hariç gerçekten mükemmel özellikleri var Felix'in. Umarım isteyen herkese çıkar. Şimdi gelelim arkadaşlar Real Madrid Club Selection'ına. Muhtemelen birçoğunuz buradan top açılımı yapacaksınız ve gerçekten çok çok iyi özellikleri olan oyuncular var arkadaşlar. Şimdi hemen onları da incelemeye geçeceğiz. Courtois daha önce doksan beş kartı gelmişti. Gayet iyiydi. Burada maksimumda doksan dört oluyor. Kaleci temizleme ve e, yakalama özellikleri düşük arkadaşlar. Biri doksan beş, biri doksan altı. Onun haricinde gayet iyi kaleci. Şimdi şöyle sıradan başlayayım. Mesela ilk Sergio Ramos'tan başlayayım arkadaşlar. doksan altı oluyor. Hücumcu bir stoper. Hatta en iyi hücumcu stoper olabilir. Kafayla çok golü var. Kafası zaten doksan altı, mükemmel. Alçak, yüksekten pas, uzun pas atanlar için gayet ideal bir stoper arkadaşlar. Yüksekten pası seksen beş. Onun haricinde zıplama zaten doksan dokuz, mükemmel. Fiziksel temas doksan, denge seksen altı, dayanıklılık doksan. Bu özellikler de çok iyi. Defansif farkındalığı doksan beş, top kazanma doksan altı, agresyon doksan altı arkadaşlar. Çok çok iyi bir defans. Gerçekten hayranları var. Umarım bunu da isteyen, ihtiyacı olan herkese çıkar arkadaşlar. Gelelim Bale'e arkadaşlar. Oyundaki şu ana kadar gelmiş en iyi sağ açık kartlarından biri. Gerçekten sağ açık sıkıntısı vardı oyunda. Umarım e, ihtiyacı olan herkese çıkar Bale. Özellikle kontrol oynayanlar için çok ideal bir oyuncu. Maksimumda doksan altı oluyor. Ofansif farkındalığı seksen sekiz, top kontrol doksan iki, top sürme arkadaşlar doksan beş, hızı doksan yedi, hızlanması doksan üç, şut gücü doksan yedi, mükemmel arkadaşlar. Gayet iyi şutlar atabilirsiniz. Oyundaki dediğim gibi en iyi sağ açık kartlarından biri bence. Gelelim Toni Kroos'a. Toni Kroos da ofansif orta saha ve orkestra şefi arkadaşlar. Maksimumda doksan doksan altı oluyor. Top kontrolü doksan dokuz. Gerçekten mükemmel top kontrolü var. A, özellikle fark etmiyor. Alçaktan yüksekten nasıl pas atıyorsanız mükemmel bir oyuncu arkadaşlar sizin için. Alçaktan pası doksan dokuz, yüksekten pası doksan yedi, bitiricilik seksen altı.
Dayanıklılık seksen sekiz. Onun haricinde defansif özellikleri de fena değil. Defansif farkındalık seksen, top kazanma yetmiş sekiz, agresyon seksen. Bir hızı arkadaşlar, hızı sıkıntılı, hızlı orta saha arayanlar için ideal bir oyuncu olmayabilir. Hızı yetmiş sekiz. Geleyim arkadaşlar Varane'a. Yine Varane da oyunun en iyi defanslarından, en hızlı defanslarından. Oyun kurucu bir defans arkadaşlar. Hızı doksan üç, gerçekten oyundaki en iyi, en hızlı defanslardan. Hızlanması seksen yedi, bu özellikleri mükemmel. Sıçrama doksan yedi, fiziksel temas doksan yedi arkadaşlar. Kafa doksan üç, zaten sıçraması da iyiydi. Defansif farkındalık doksan beş, top kazanma doksan dört, agresyon doksan bir. Arkadaşlar hızlı bir oyun kurucu defans arıyorsanız en ideal oyunculardan biri Varane. Onun haricinde gelelim Hazard'a arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyi bir kart. Sol açık, verimli kanat. Yine kontraya çok uygun bir oyuncu. Kontra oynuyorsanız mutlaka işinize yarar. Ofansif farkındalığı doksan, top kontrol doksan altı, top sürme doksan dokuz, sıkı top tutma doksan yedi. Mükemmel arkadaşlar. Alçaktan pas doksan, yüksekten pas seksen yedi. Kısa pas oynayanlar, yerden pas atanlar için çok ideal bir oyuncu. Bitiricilik seksen dokuz gayet iyi bir kanat oyuncusu için. Ve falsoda seksen altı. Hız doksan üç, hızlanma doksan sekiz. Gerçekten kontra için ideal bir oyuncu arkadaşlar. Dengede doksan dokuz. Daha ne olsun. Gelelim Modric'e. Yine oyundaki en iyi orta sahalardan. Modric de Kroos'ta olduğu gibi orkestra şefi arkadaşlar. Top kontrolü doksan sekiz, top sürme doksan dokuz arkadaşlar. Topla dans ediyor adeta. Sıkı top tutma doksan iki, alçaktan pas, yüksekten pas mükemmel. doksan dokuz alçaktan pas, yüksekten pas doksan beş. Arkadaşlar istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Gerçekten çok iyi orta saha. Yalnız bitiriciliği seksen bir. Yani orta sahayla gol atmayı deneyenler için belki dezavantaj olur. Onun haricinde zaten falsosu seksen yedi, hız seksen üç, Kroos'tan daha hızlı bir oyuncu. Hatta ideal bir hızlı olabilir orta saha için. Genelde ben seksen beş ve üzeri hızı olan orta sahalar tercih ediyorum ama seksen üçte kabul edilebilir benim için. Hızlanma doksan gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şut gücü seksen beş, dengesi doksan sekiz. Ayrıca defansif farkındalık yetmiş yedi, top kazanma seksen üç, agresyon yetmiş altı. Oyundaki belki de en iyi hücumcu orta sahalardan biri arkadaşlar Modric.
İhtiyacınız varsa inşallah yakalarsınız. Real Madrid'deki en yüksek reytinge sahip oyuncu arkadaşlar Benzema. Benzema'yı doksan sekiz yapmışlar. Ofansif farkındalığı doksan dört. Top kontrolü doksan sekiz, mükemmel top kontrol ediyor arkadaşlar. Top sürme doksan üç, sıkı top tutma doksan yedi, alçaktan pas doksan üç. Gerçekten hani pas alışverişinde de kullanabileceğiniz bir oyuncu. Fırsatçı golcü arkadaşlar oyun tarzı. Bitiriciliği doksan beş, mükemmel bitiriciliği var. Kafada biraz zayıf seksen üç. Onun haricinde falso seksen iki. Hızı forvete göre yavaş sayılır. Ben tek forvette tercih etmem ama iki, ikili forvette bir forveti arkadaşlar yavaş forvetlerden seçebiliyorum. Ama onda da bitiriciliği, ofansif farkındalığı iyi bir ola-, iyi oyuncu olması gerekiyor. Benzema da bu örneğe uyuyor. Hızı seksen dört, hızlanması seksen sekiz, şut gücü doksan üç, fiziksel temas doksan. Dediğim gibi arkadaşlar eğer ikili forvet, özellikle ikili forvet oynuyorsanız çok ideal bir yardımcı partner Benzema. Bitiricilik, top kontrol, her şeyi mükemmel. Evet arkadaşlar, birçok oyuncunun öne çıkan oyuncuların özelliklerini inceledik. Bunlardan hangisinin sizin işinize yarayacağını, hangilerini çıkartmak istediklerinizi yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Gerçekten Konami Club Selection'larda çıtayı yükseltti. Muhtemelen Avrupa Kupası güncellemesiyle de çok güzel Club Selection'lar ya da işte ülke Selection'ları gelecek. Bekleyip göreceğiz. Umarım çok daha yüksek over, over ratingi olan oyuncular gelir arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim. Kanala henüz abone değilseniz lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.